Herkese merhaba arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bugün elimde ne var? Kocaman bir çanta. Bu koca bir çanta sonunda geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki her videomda bahsetmişimdir. Ee, böyle bir çanta gelecek diye arkadaşlar. Hiç beklemeden başlamak istiyorum ben. Neredeymiş açacak? Buradaymış. Hemen arkadaşlar ben bakmıyorum. Hemen direkt elime geleni seçeceğim. Arkadaşlar elime gelen ilk şeyi hemen yalıyorum ve galiba bu bir defter arkadaşlar. Koca bir şey. Ay, bu bir müzik defteri arkadaşlar, bakın. Böyle böyle güzel güzel buraya müziklerimi yazacağım arkadaşlar. Müziklerime. Çok güzel. Bunu buraya koyuyorum. Hemen diğerine geçiyorum. Hemen buradan tekrar. Bu arada arkadaşlar ya da bakın şurada şeyler gördüm. Bunları zaten biliyorsunuz. Kırmızı kalem ve normal kalem. Bunlara geçtim. Arkadaşlar ve tekrar defter geldi. Ay çok güzel. Arkadaşlar bakın Love O kalp yapmışlar. Acayip güzel. Ben de seni seviyorum defter. O bana seni seviyorum dedi. Bakın Love yazıyor burada. <laughs> Hemen diğerine geçelim. Tabii çantada ağır. Ay bu da çok güzel arkadaşlar. Bu defter. Acayip sevdim. Bir dakika arkadaşlar. Şu parmağım şey oldu da bir. Bakın böyle iyice göstereyim. Bu normal bir çizgili defter bence. Evet, tahminim doğru çıktı. Arkadaşlar biz böyle defterlerden devam mı edeceğiz ya? Ama çok güzel defterler geldi. Çıkartamadım. Sanki orada bir şehir gibi bir şey gördüm. Şey mi gelecek yoksa gezegen mi? Hadi. Arkadaşlar ateş gibi bir şey geldi. Yavaş yavaş tahmin etmeye çalışalım. Zaten bu kitap için şeyi. Al arkadaşlar, ben bunu tahmin edemeyeceğim. Çıkardım, gözüm kapalı. Ay açtım ve çok güzelmiş. Bu da çok sevdim. Ay iskelet. Ay çok tatlıymış bu. Hemen arkadaşlar burada elime ilk gelen şeyi tuttum yani. Bir yana böyle attım tuttum arkadaşlar. Bu da bu bir şey geldi. Aa dosya. Dosya çok ihtiyacım oluyor. Resimlerimi koyacağım arkadaşlar bunun içine. Yaptığım bütün resimleri ondan sonra size buradan buralardan da göstereceğim arkadaşlar. Hemen bunu da koyayım. Şimdiden görünmeye başladı oradan ekrandan. Hemen.
Ay pasteller. Pastel değil arkadaşlar tabii böyle. Pastel kurşun boyalar arkadaşlar. Çok güzel kokarlar bunlar. Bakın böyle biraz değişikler. Bakın sizlere böyle göstereyim. Şişko şişko kalemler. Bakın böyle maviyi çıkartmışım. Tabii koymak zor olduğu için biraz da sıkıntılı. O yüzden bunu buradan almayın arkadaşlar. Tüplüleri var. Tüplüleri daha iyi olur. İçine sığdıramazsınız falan işte. Sonra yırtılır mırtılır. Ama siz takabiliyorsunuz. Hani koyabiliyorsunuz. Arkadaşlar elimi direkt attım ve çok büyük bir şey geliyor. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Arkadaşlar orada renkler gördüm. Aa arkadaşlar bu sulu boya ama sulu boyanın küçük olması gerekiyordu. Ben öyle hissettim. Vay! Acayip güzel burada. Çok güzel var. Bakalım burada kaç tane var? dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi üç tane var arkadaşlar burada. Fırçası da böyle güzel bir şekilde. Ben şimdi burada pasteller iyi gözüküyordur zaten. Bakın böyle bir şey. Bu acayip güzel bence. Hemen içinden diğerini çıkartacağım. Bir şey geldi elime. Arkadaşlar bir şey geldi. Değişik bir şey. Aa arkadaşlar tabii bantın böyle şekilleri biraz değişik oluyor. Bu arkadaşlar böyle beyaz bir bant. Güçlü bir banttır bu. Arkadaşlar gerçekten bu büyük bir bant. Ha oldu. Bir donma oldu arkadaşlar videoda da fark ettim, onu şey yaptım. Bir donup geldi. Arkadaşlar e, elime değişik bir şey geldi. Gerçekten hiç ne olduğunu bilmiyorum, zaten bilmiyorum. Aa, bunun gerçekten de ne olduğunu bilmiyorum. Ama sizler biliyorsanız yorumlara yazın. Ben böyle çıkartacağım şunu. Şu neymiş ki? Beyaz bir şey çıktı. Ve o kadar büyük ki arkadaşlar. Çok uzun demeliyim. Büyük dememeliyim. Zor da sığıyor. Bakın şurada arkadaşlar. Şöyle soktum. Bu kılavuzudan da bir şey anlamadım. Bu anlamadığımı geçelim. Siz yorumlara biliyorsanız yazın. Arkadaşlar bunu hemen koyalım. Bazıları açılıyor çünkü çok iyi, e, fazla sığmamış için arkadaşlar. Kesin bu makas arkadaşlar, zaten anlarım bunun makası olduğunu ben. Makasın şekli çok belli. Aynı benim bu makasımın her makasın şekli aynı olduğu için anladım. Aslında her şey. Neyse ben yine saçmalayacağım.
İlk geleni almam lazım elime arkadaşlar. İlk gelen bu geldi. Aa, dosya. Şeffaf, çok sevindim. Arkadaşlar şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Hmm, arkasına falan bir resim yapıştırabilirim. Ya da ön kısmının böyle e, şu kısmını böyle yapıştırıcıyla pirit yapmayı düşünüyorum. E, ondan sonra oraya bir resim koymayı düşünüyorum ve kendi şeyimi yapmayı düşünüyorum. Belki bunun da videosunu çekerim. O kadar fazla oldu ki arkadaşlar, şimdiden bakın. Değişik bir şey geldi. İki tane geldi. İkişer ikişer almaya başlıyorum artık arkadaşlar. Çünkü biraz azaldı ve videoyu e, çok uzun yapmak istemiyorum. Böyle cetveller çıktı. Zaten bilirsiniz, normal cetvel. Ama şekilli bunlar var arkadaşlar. Acayip güzeller. Değişik bir şey geldi. Çıkartamıyorum. Çarpacak diye korktum arkadaşlar. Ama gerçekten çarpacak bu. Gördüm de zaten bunu da. Çarpma ne olur. Çarpma derken çarpmadı ama elimi çizdi. Çiziyordu yani. Arkadaşlar bakın, bu güzel bir şey. Böyle. Şurada da bir deliğimiz var. Bu delik arkadaşlar. Bu delik mesela bir yerlerden koyarken böyle bir yere geçirmek için. Çok güzel bu da. Bu cetveli çok seviyorum. Belki bu cetvelin de zaten ortasına böyle bir şey şekiller mekiller yaparım. Belki bunun da videosu. Aa arkadaşlar değişik bir şey. İşte bu, bakın. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunları bir kağıda böyle düşürdük ya, düşürdük. Neden düştüğünü söylemiyorsunuz? Geleceği görebiliyor musunuz yoksa? Şaka yapıyorum. Hemen alayım şunu. Evet arkadaşlar, alıp koyayım. Arkadaşlar bunların ben hemen şeyini alayım. Hemen buradan boyayayım. Ben jatız gibiyimdir arkadaşlar. Boyadım bile. İşte kalplerimiz. Bu kalpleri size gönderiyorum. Gönderiyorum. Neden böyle yaptığım hakkında da hiçbir fikrim yok. Ama şarkı söylemeyi çok seviyorum arkadaşlar. Böyle e, bunu koymayacaktım. Bunu koyacaktım. Bunların renkleri böyle çok güzel fosforlar bunlar arkadaşlar. Çantayı tutmuşum. Ay pirit geldi ama üzülüyorum da. Acaba neden? Çünkü bu naneli. Tamam. Burnu e, sorunum oldu bir anda. E, benim gitmem lazım. Ben bir e, hastaneye gideyim. Arkadaşlar. Ben bir hastaneye gidip geliyorum. Ay burnum. Yakıyor gerçekten arkadaşlar. Bu acayip kokulu bir pirit. Gözlerim doldu. Şuna bakar mısınız? Gözlerimi yaktı bu pirit. Naneli piritler çok fena oluyor arkadaşlar. Almanızı tavsiye etmiyorum gerçekten. Ama iyi yapıştırıyorlar. Ama koklarsanız mahvolursunuz arkadaşlar. Herkes e, merak edip koklar. İkişer ikişer aldığımı söylemiştim ve aldım. Elime bir şey batıyordu zaten böyle.
Bir arkadaşlar bu ne derler? İşte şöyle döndüreçli möndüreçli. Neyse siz böyle altıncı sınıf falan büyüklere gittiğinizde bunu öğrenirsiniz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir not defteri. Çok beğendim. Hoppa. Hoppa. Bakın şöyle göstereyim. Çok güzel bir yeşil not defteri. Acayip fazla sevdim. Ve bakalım neyimiz var. Kalem tıraş hem de mavi arkadaşlar. Evet, açması zor oluyor bunun arkası ama çok güzel. Ay. Bunu koyayım böyle. Bakalım başka ne varmış. Kalmamış mı yoksa? Yok, varmış bir şey. Tamam. Vay bir silgi arkadaşlar bakın. Arkadaşlar gerçekten bir videonun daha sonuna geldik. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar ve size bir şey soracağım. Oyun Brocuları diye bir kanal e, biliyorsanız eğer bir Mailin adlı bir kız. E, o kanalın ismini değiştirdi. Benim bir arkadaşım YouTube'lardan. E, Mailin Aycan yaptı. M ve A büyük. Ve bu arada arkadaşlar benim e, sevdiğim e, bu arkadaşım olan bir şeyim daha var. E, YouTuber arkadaşım. O da Elle Kurtcebe. Elle Kurtcebe kanalını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bu çantayı da göstereyim. Bu da dahildi. Benim çantam değil. Ve büyük olması garanti. Ne zaman kapatıyoruz videoyu? Hadi kapatalım bak.